Uzak Şehir'de 35. bölümle birlikte zaman adeta durdu. Herkesin dilinde Cihan'ın sarsılmaz kararlılığı var. Boran'ın hayatını kurtarmak için Alya'nın gözyaşlarına ve feryatlarına kulak tıkayarak ameliyat masasına yürümeye kararlı. Bu büyük fedakarlık iki kardeş arasındaki buzları eritecek gibi görünse de havada ölümcül bir sessizlik asılı. Çünkü herkesin bildiği ama Boran'ın hayatı uğruna unuttuğu o korkunç gerçek var. Cihan'ın beynindeki pıhtı. Bu pıhtı, onun en sinsi düşmanı ve narkozla birleştiğinde geri dönüşü olmayan bir yolculuğun başlangıcı olabilir. Cihan kahraman olmaya çalışırken kendi sonunu mu hazırlıyor? İşte tüm analizlerin, tüm tahminlerin çöktüğü nokta tam da burası. Bizce Cihan o ameliyat masasına yatamayacak. Doktor Yalçın ve ekibi, bu denli büyük bir anevrizma riski varken, Cihan'ı narkoz altına almayı asla kabul etmeyecek. Cihan'ın ölüm fermanı olacak bu operasyona kimse izin vermez. Alya, sevdiği adamın göz göre göre ölüme gitmesine seyirci kalamaz. Tam Cihan'ın tüm ümitleri tükendiği anda, Alya'nın sesi koridorlarda yankılanacak. Çünkü Boran için bir umut daha var ve o umut Alya'nın ta kendisi. Alya'nın böbreği de Boran ile uyumlu. Bizce asıl kahramanlığı Alya yapacak ve "Boran yaşayacaksa benim canımla yaşasın" diyerek kendini feda edecek. Ameliyat ışıkları söndüğünde ve Boran gözlerini açtığında onu bekleyen gerçek her şeyi değiştirecek. İyileşmesini Cihan'a değil, Alya'ya borçlu olduğunu öğrendiği an Boran için asıl savaş başlayacak. Alya'nın ona sadece kalbini değil, canının bir parçasını da verdiğini bilmek, Boran'ın Alya'ya olan tutkusunu bir yangın gibi körükleyecek. Cihan'ın fedakarlığını beklerken Alya'nın fedakarlığı ile karşılaşmak, Boran'ın Cihan'a karşı duyduğu minnet duygusunu karmaşık bir kıskançlığa dönüştürebilir. O kadın seni değil beni seçti, bana canını verdi düşüncesi Boran'ın aklını çelecek. Bu durum, Alya ve Cihan aşkının önündeki en büyük engel olmaya aday. Ve elbette kargaşanın ve entrikanın efendisi Sadakat, bu fırsatı saniyesinde koklayacaktır. Boran'ın Alya'ya olan zafiyetini bilen Sadakat, bu böbrek naklini bir koz olarak kullanacak. Boran'ın kulağına sürekli "Alya seni seçti, Cihan'ı değil, bir kadın canından bir parçayı ancak gerçekten sevdiği adama verir" diye fısıldayacak. Sadakatin amacı belli. İki kardeşi birbirine düşürmek ve Alabora konağının tek hakimi olmak. Alya'nın bu masum fedakarlığı, Sadakat'in elinde iki kardeşi birbirine kırdıracak en keskin silaha dönüşecek. Cihan Alya'sını korumaya çalışırken, Boran ise Sadakat'in kışkırtmalarıyla Alya'yı geri kazanma hırsına kapılacak. Cihan'ın omuzlarındaki yük ise şimdi her zamankinden daha ağır. Bir yanda Alya'nın hem kendi hayatını hem de Boran'ın hayatını kurtarmış olmasının getirdiği derin bir minnet duygusu var. Ancak diğer yanda sevdiği kadının, abisi olarak bildiği ama aynı zamanda aşkta rakibi olan adama can vermesinin yarattığı tarifsiz bir acı yatıyor. Alya'nın bedeni artık Boran'ın bedeniyle bir bütün olacak. Cihan bu gerçekle nasıl başa çıkacak? Alya'nın Boran'a karşı vicdani bir borç hissetmesinden korkacak. Bu durum, Cihan'ın Alya'ya olan güvenini sarsabilir ve ilişkilerinde derin çatlaklara yol açabilir. Aşkı için her şeyi göze alan Cihan, şimdi aşkının Boran'a can borcu olmasının gölgesinde kalacak. Fakat konaktaki tek saatli bomba bu değil. Boran'ın öz abisi olduğunu Şahin de öğrenecek. İşte o an taş üstünde taş kalmayacak. Yıllardır bir yalanın içinde yaşadığını fark eden Şahin, bu gerçeği ondan sakladıkları için hem annesi Nare'ye hem de Cihan'a sırtını dönecek. Öfkesi o kadar büyük olacak ki ilk işi intikam almak için Ecmel'e koşmak olacak. Şahin, Boran senin oğlun değil. Gerçeğini Ecmel'in yüzüne çarpmak isteyecek. Ancak Cihan, Şahin'i durdurmak için elinden geleni yapacak. Çünkü bu sırrın ortaya çıkması, Ecmel'in Boran'ın oğlu olduğunu öğrenmesi demek, aynı zamanda torunu Deniz'i de kaybetmesi demektir. Cihan, Deniz'i o cehennemden kurtarmıştı ve asla Ecmel'e geri vermez. Ecmel ise kendi yarattığı fırtınada boğulmak üzere. Hamadan'ın babasını elinden kaçırması, onun için sonun başlangıcı olabilir. Bu tehlikeli adam, Ecmel'den intikam almak için geri dönecek ve bu defa hedefi Ecmel'in en zayıf noktası olacak, ailesi. Büyük olasılıkla Nare'yi veya Şahin'i hedef alacak. İşte tam bu noktada Şahin babasının karanlık yüzüyle bir kez daha karşılaşacak. Eğer Hamadan'ın babası Şahin'i ele geçirirse, Şahin sadece canıyla değil, babasının Boran'a kurduğu o alçakça tuzağı, suikast girişimini öğrenerek sarsılacak. Babasının abisi olduğunu yeni öğrendiği Boran'ı öldürtmeye çalıştığı gerçeği, Şahin'i bir yol ayrımına getirecek. Şahin, babasının Boran'ı infaz ettirmeye çalıştığını öğrendiğinde ne yapacak? Cihan'a gidip her şeyi anlatacak mı? Zannetmiyoruz. Şahin, Ecmel'in ne kadar zalim olduğunu bilse de o hala onun babası. Eğer bu gerçeği Cihan'a söylerse, Cihan'ın Ecmel'i bir saniye bile yaşatmayacağını çok iyi biliyor. Kötü de olsa babasının canını korumak için Şahin bu korkunç gerçeği saklayacaktır. Ancak bu sır, onun omuzlarında taşıyabileceğinden çok daha ağır olacak. Hem Boran'a ihanet etmiş olacak, hem de Cihan'a yalan söylemiş olacak. Şahin, Ecmel'in karanlık mirasının yeni taşıyıcısı haline gelirken, Cihan gerçekleri eninde sonunda öğrenecek ve Ecmel ile yüzleşmesi kaçınılmaz olacak.
Alya'nın böbreğiyle sağlığına kavuşan Boran, Alabora konağında bir kahraman gibi karşılanmayacak. Tam tersine, onun iyileşmesi yeni tehlikelerin de habercisi olacak. Boran artık yatağa bağlı değil ve Ecmel'in onu görme ihtimali çok yüksek. Ayrıca Boran'ın asıl düşmanları Demir ve Nadim hala dışarıda. Boran'ın yaşadığını öğrendikleri an, onu infaz etmek için bir dakika bile beklemezler. Cihan, hem abisini Ecmel'den hem de diğer düşmanlarından korumak zorunda kalacak. Bu nedenle Boran konakta daha fazla kalamayacak. Cihan onu koruyabilecekleri, kimsenin bilmediği uzak bir yere gönderecek ve Boran, muhtemelen bir daha dönmemek üzere Alabora'dan ayrılacak. Bu noktada Cihan'ın unuttuğu en büyük tehlike Kaya'ya dönüşüyor. Cihan, Boran'ın hayatı, Alya'nın fedakarlığı ve Ecmel'in ihanetleri arasında boğuşurken, Zerin'le ilgili korkunç gerçeği Kaya'ya açıklamayı sürekli erteliyor. Ancak Kaya, kardeşinin üzerindeki bu baskıyı fark eden tek kişi, Zerin'in masum rollerine daha fazla kanmayacak ve kendi araştırmasını yapmaya başlayacak. Kaya, Zerin'in ihanetini Cihan'ın ağzından değil de, kendi çabalarıyla öğrendiği an, Cihan için asıl yıkım o zaman başlayacak. Cihan sadece bir düşmanı ifşa etme şansını kaybetmekle kalmayacak, aynı zamanda en güvendiği kalesi olan abisi Kaya'nın da güvenini sonsuza dek yitirecek. Bu ihanet, Cihan'ı tam da en çok desteğe ihtiyacı olduğu anda yapayalnız bırakacak. Ecmel cephesinde ise çember iyice daralıyor. Hamada'nın babası intikam için peşindeyken ve Şahin'in gerçeği öğrenme ihtimali varken, Ecmel köşeye sıkışmış durumda. Artık kaybedecek bir şeyi kalmadığını düşünen Ecmel'in son kozu, Boran'dan çaldığı mirasın tek varisi olarak gördüğü Deniz olacak. Ecmel, Boran'ın yaşadığını henüz bilmiyor ama Deniz'in Cihan'ın koruması altında olduğunu biliyor. Ecmel, konaktaki gücünü geri kazanmak veya Cihan'dan intikam almak için Deniz'i kaçırmayı deneyecektir. Bu hamle, Cihan ile Ecmel arasında geri dönülmez bir savaşı başlatacak. Bu savaş artık Boran için değil, masum bir çocuğun hayatı için verilecek ve Cihan, Deniz'i korumak için babasını silmekten çekinmeyecektir. En nihayetinde, Boran uzaklara gitse bile, Alya'nın bir parçası onunla birlikte gidecek. Alya, Cihan'ın yanında kalsa da kalbi ve vicdanı hep ikiye bölünmüş olacak. Boran, Alya'nın fedakarlığıyla hayata döndü ve bu, ikisi arasında kanla yazılmış silinmez bir bağ oluşturdu. Cihan, sevdiği kadının bu can borcunun gölgesinde bir aşkı yürütmek zorunda kalacak. Boran'ın iyileşmesi fiziksel bir kurtuluş olabilir. Ancak Alya, Cihan ve Boran üçgeni için Bu durum manevi bir labirentin başlangıcıdır. Finalde asıl soru Boran'ın yaşayıp yaşamayacağı değil, Alya'nın birini severken diğerine can bağıyla bağlı olmasının ağırlığını kaldırıp kaldıramayacağı olacak. Sonuç olarak 35. bölümde atılacak adımlar tüm dengeleri sarstı. Bizim en güçlü tahminimiz Alya'nın ameliyata gireceği ve Boran'ı onun fedakarlığının kurtaracağı yönünde. Bu durum Cihan ve Alya aşkını sadakatin kışkırtmalarıyla sınayacak. Diğer yanda ise Şahin, babası Ecmel'in Boran'a kurduğu tuzağı öğrenerek sessizliğe gömülecek. Ancak unutulan bir detay daha var. Cihan'ın Kaya'ya Zerin'le ilgili söylemesi gereken o büyük gerçek. Cihan, Boran ve Ecmel meseleleriyle boğuşurken bu gerçeği daha ne kadar saklayabilir? Kaya, Zerin'in gerçek yüzünü Cihan'dan değil de başkasından öğrenirse, Cihan en güçlü müttefikini, abisini de kaybedecek. Uzak şehirde fırtına daha yeni başlıyor.